Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün önceden aldığım elbiseleri deneyeceğiz. Maalesef maalesef koronavirüs olduğu için dışarı çıkamadığımız için ben önceden aldığım elbiseleri deneyeceğim.
Dışarıda çıkın.
Arkadaşlar ben hemen başlamak istiyorum. Çok heyecanlıyım çünkü. Anne hemen başlayalım mı?
Evet, önce üstündekini gösterebilirsin.
Şöyle. Pabuçlarımı da göstereceğim.
Pabuçlarını şöyle.
Pabuçlarımı da şöyle göstereyim.
Pabuçlarını böyle. Pabuçlarını böyle.
Bence çok güzel oldu.
Ben pabuçlarını böyle.
Bu yirmi üç Nisan için arkadaşlar aldık.
Evet, yirmi üç Nisan'da almıştık arkadaşlar ama maalesef giyemeyeceğiz.
Bence çok güzel.
Ben pabuçlarını böyle.
yirmi üç Nisan'da Peri dans edecekti.
Babamla ama.
<laughs> Maalesef şimdi babasıyla dans edecek. <laughs>
İlk defa ilk defa çıkacaktım ama şu an, şu an
Anne, anne sen benim elbiselerimi değiştireceksin.
Şansımız. Olsun. Evet, evdeyiz ama süsümüzden ödün vermiyoruz.
ben özellikle şunları beğendim.
Şimdi abla, bu da Enes Yusuf.
Anne bu kimin? Anne bu kimin?
Enes Yusuf. O Peri'nin, ablanın.
Bu kimin?
Arkadaşlar ben ben gece ben size bir gecelik göstereyim mi?
O Enes'in. <laughs>
Mesela şöyle üstümde gösterebilirim size.
Bu kimin?
O da Enes'in. Evet, bunu Waikiki'den aldık değil mi kızım?
Arkadaşlar bu çok güzel. Ben bunu çok beğenerek aldım.
Bu kimin? Bu kimin?
Ben
O da Peri'nin.
Bu, bu, bu mu bak bu bu.
Daha güzel yaptı.
şu eteği de çok seviyorum. Ay. Şu etek de çok güzel. Bunu severek aldım. Hatta biz bu elbise için iki yere gittik arkadaşlar. Çok zor bulunuyor.
Bu kimin?
Birisinde çok küçüktü, tamam mı?
Bu, bu kimin?
Ya da büyüktü. Ben annem de benim için başka başka bir yere gittik.
Doktora! Doktora!
Üç yere de ben gittim. Evet. Sonra özel sipariş verdik.
Babamı aldık mı?
Evet.
An baba bu ayakkabılar için çok uğraştık ya.
Babamı aldık mı bir tane?
Bu ayakkabılar için çok uğraştık.
Evet. Enes Yusuf'un üstündekilerini de yeni aldık. Ellerindekiler de yeni. Aslında yeni dediğim bundan iki hafta önce aldık ama şimdi baktık çıkamıyoruz.
Bunlar eski olmaya başladı arkadaşlar, eski eski.
Evet. Hadi bize bir ara verelim. Üstümüzü tekrar değişip size dönelim.